Saygıdeğer Aksaraylı kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler, sevgili gençler, hepinizi en içten, en kalbi selamlarımla, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin ve ülkemizin üzerine olsun. Bugün burada bu önemli toplantı dolayısıyla sizlerin aranızda olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Ruzu Vuslat'ın ikinci yıl dönümünü icra etmiş olmanız fevkalade önemlidir. İnanıyorum ki ilkini geçen sene, ikincisini bu sene yapıyorsunuz. Seneye 3 olursa artık bu geleneksel hale gelir ve ila nihaye kıyamete kadar bu topraklarda anılmaya devam eder. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Başta Sayın Valimize, belediye başkanımıza, üniversite rektörümüze, hocalarımıza, İl Kültür Müdürlüğü'ne, velhasıl Ruzu Vuslat'ı Somuncu Baba'nın şahsında bir vazife olarak telakki eden bütün arkadaşlara, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Günümüzün artık tamamen maneviyatın kuruduğu bir dünyada, her şeyin mekanik bir şekilde cereyan ettiği bir dünyada, Allah'a çok şükür bu toprakların hemen her yerinde bize Allah'ı hatırlatan, bize kendimizi hatırlatan, bize kendimize sahip çıkmamızı hatırlatan Somuncu Baba gibi nice evliyalar vardır, nice büyükler vardır ve onların izleri vardır. Bu izleri takip edenlerden Allah razı olsun. Ne mutlu bu izleri takip eden aziz milletimize, milletimizin evlatlarına. Değerli dostlar, Anadolu aslında Horasan erenlerinin karış karış mayaladığı, maneviyatını tesis ettiği ve aslında fethinin bile bu maneviyatın tesis edildikten sonra nasip olduğu kutlu bir diyar, mukaddes bir vatandır. Şunu çok açık söylemek gerekir ki Sultan Alparslan Han Anadolu topraklarının kapısını aziz milletimize açmadan önce Anadolu topraklarında Müslümanlar vardı, Müslüman öncüler vardı, Horasan erenleri vardı, gönül ehli olan insanlar vardı. Sanılmasın ki önce kılıçla fethedildi, sonra insanlar Müslüman oldu. Aslında bu ana yurdumuzun, Anadolu'muzun fethedilmesi önce gönülle oldu, maneviyatla oldu, kılıçla ise görünen şekilde kapılar açıldı, şehirler fethedildi. Bunun en basit örneği az evvel arkadaşlarımızın da saydığı gibi Anadolu'nun hemen her yerinde ayak izlerini takip etmekten onur duyduğumuz Büyük Evliyaullah'ın bu topraklara kattığı fevkalade önemli özelliklerdir. Yunus Emre'nin basit ama gönülden gelen sözleri. Hani Türkçe'de diyoruz ya, dil bir ağzımızda konuşan bu dil, bir de gönlümüzdeki kalp lisanı. Yunus Emre'nin basit, sıradan, çok sade ama asırlar boyu unutulmayan, zihinden ve kalpten çıkmayan o öğretilerini, öğütlerini hepimiz biliyoruz. Bölünürsek yok oluruz, bölüşürsek tok oluruz. Çok basit bir dize bize bugün bile bir olmayı, beraber olmayı, güçlü olmayı öğretiyor. Hacı Bektaş-ı Veli'nin elinize, dilinize ve belinize sahip çıkın tavsiyesi bir arada yaşamanın, birlikte olmanın, saygı ve sevgi içerisinde yaşamanın aslında altın öğüdü olarak bizlere geliyor. Hacı Bayram-ı Veli'nin şehirleri abad eden düşünceleri, Müslüman şehirlerinin nasıl olması gerektiğini bugün bize çok iyi şekilde anlatıyor. Mevlana Celaleddin Rumi'nin karşısında gördüklerini aşan ve dünyanın öteki ucundaki insana çok sade şekilde anlattığı hakikat bugün bile Mevlana dostlarını dünyanın dört bir yanından ülkemize davet ediyor, ülkemize çekiyor. İşte Somuncu Baba da Anadolu'nun bu büyük manevi mimarlarından birisiydi. Belki yaşadığı dönemde çok bilinmedi. Az evvel de ifade edildiği gibi sırrı nerede açığa çıktıysa şöhretten kaçmak için oradan kaçtı. Hep kendisini basit ve sade bir somuncu olarak tanıttı. Kayseri'de başlayan hayatı Bursa'ya kadar, Adana'ya, Darende'ye ve en sonunda Aksaray'da son buldu. Bütün bu büyük insanların hayat hikayesi kitaplarda kalmış tarihi şahsiyetlerin hayat hikayeleri değildir. Bu insanların her birisi, çoğu ümmi olsa da, yani kitabi olarak okur yazar olmasa da her birisi tek başına bir üniversitedir. Somuncu Baba bir mektepti, bir akademiydi, insanlığa öğütler veren bir büyük manevi ışıktı. Bütün bu Anadolu erenlerini, Horasan erenlerini rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz.
Onların bu manevi öğretileri bize insanlığımızı hatırlatan, çevresindekilere birliği, beraberliği hatırlatan o öğretileri olmasaydı Anadolu halkı bugün bile bu kadar diri, bu kadar zinde, bu kadar güçlü bir şekilde ayakta duramazdı. Onların maneviyatı önünde saygıyla eğiliyoruz. Değerli arkadaşlarım, değerli dostlar, aslında bu zatların öğretileri bir mektepti dedim ama bir süreklilik arz ediyor. Somuncu Baba, Hacı Bayram-ı Veli, Akşemseddin, Sultan Fatih Hazretleri. Bütün bu silsilede burada gönle düşen bir hakikat, burada zihne düşen bir hakikat Sultan Fatih'in savaş planlarına düşüyor. Sultan Fatih'in gönlünde İstanbul'un fethedilmesi rüyası haline dönüşüyor. Bu anlamda bu büyük maneviyatın izini sürmeye devam edeceğiz. Hele hele bugünün dünyasında her şeyin metalaştığı, her şeyin makineleştiği, her şeyin mekanikleştiği ve her şeyin paraya tahvil edildiği bir dünyada böylesine büyük şahsiyetlerin öğretilerine her zamandan daha çok ihtiyacımız var. Yine bugünün dünyasında ve özellikle günümüz Türkiye'sinde bu büyük zatların bizi birliğe, dirliğe, beraberliğe, kardeşliğe çağıran tavsiyelerine, sözlerine her zamandan daha çok ihtiyacımız var. Bir olalım, iri olalım, diri olalım tavsiyesi tam da 2025 yılının sonuna geldiğimiz bu dönem için yapılmış bir tavsiyedir. Aramızdaki bütün farklılıkları bir tarafa bırakacağız. Mezhep meşrep farklılıklarını, etnik farklılıklarımızı, siyasi farklılıklarımızı bir tarafa bırakacağız. Aziz milletimizin bir ve beraber olması için büyük bir gayretle mücadele edeceğiz. Aramıza sokulan, sokulmak istenen fitneleri elimizin tersiyle kenara iteceğiz. Ülkemizin onlarca yılını, 50 yılını alan terör belasını bir kenara koyacağız. Ve terörsüz bir Türkiye'yi hep beraber inşa ederek birlik, beraberlik ve kardeşlik içinde yolumuza devam edeceğiz. Allah birlikten ayırmasın, beraberlikten ayırmasın. Bu ülkeyi bu manevi omurgasından uzaklaştırmasın. Bu anlamda bu aziz milleti Allah omurgasız bırakmasın. Bu vesileyle Hacı Bayram-ı Veli'den, Hacı Bektaş-ı Veli'den, Yunus Emre'den, Tapduk Emre'den, Somuncu Baba'dan, Mevlana'ya kadar, Ali Semerkandi'ye, Harakani Hazretlerine kadar bu coğrafyanın her yerinde bize bilmeyi, kendini bilmeyi ve Rabbini bilmeyi doya doya öğretmiş olan bütün gönül erlerini sevgiyle, rahmetle anıyorum. Onlara biliyoruz ki Allah'ın dostları asla ölü değildir. Somuncu Baba'nın da dediği gibi onlar ölmezler ve onların maneviyatı aramızda yaşar. Somuncu Baba'yı, onun maneviyatını saygıyla anıyor. Onun gölgesinde bu güzel programı yapmamızı mümkün kılan, nasip eden Cenab-ı Allah'a sonsuz şükranlarımı ifade ediyorum. Ve inşallah gelecek yıl üçüncüsünü çok daha güzel şekilde icra etmeyi Cenab-ı Allah nasip etsin diyerek sizlere selamlarımı, sevgilerimi, birlik ve beraberlik duygularımı ifade ediyor. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.